Selamlar. Çekilişimiz hala devam ediyor ve uzun sürede devam edecek. Çekilişe katılmak için tek yapman gereken kanala atılan son elli videoya like atmak. Çekilişimizde tam yüz kişi on Robux, on kişiye yüz Robux ve bir kişiye bin Robux vereceğiz. Çekilişe katılmak için açıklama ve yorumlar kısmına bıraktığım oynatma listesine tıklamayı unutmayın. Son elli video orada olacak. Hızlıca like atıp görevleri tamamlayın. Ve daha sonra en önemlisi bu videoyu atlatmadan ve hızlandırmadan dikkatli bir şekilde sonuna kadar izlemen gerekiyor. Ve kanalıma abone olup bu videoyu beğenip yorum kısmına yaptım katılıyorum yazıp Roblox adınızı yazın. Sakın yapmadan yazmayın. Yoksa geçersiz sayılır. Hepinize iyi şanslar. Seviliyorsunuz dostlar. Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Jaack. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta görmüş olduğunuz gibi abicim Strongest Tapper Simulator oynayacağız. Yani arkadaşlar bu oyunda bildiğiniz ekrana tıklayacağız. Rabbit atacağız. Bildiğiniz tıklama oyunlarından zannedebilirsiniz. Fakat bu oyunun bir farklılığı var abicim. O yüzden beni bir oyun kendisine çekti açıkçası. Şimdi sizlerle birlikte bu oyunun farklılığına geçmeden hala kanalıma abone olmadıysan şu kırmızı olan bir abone ol bakalım dostum. Yanındaki bildirim çanını da tüm bir şekilde aç ve her gün atmış olduğum on dört sıfır sıfırdaki videoları kaçırma. Ve hala da atmadıysan bu videoya like atmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarına paylaşmayı unutma dostum. Ve biliyorsunuz ki hala hazırda Roblox çekilişimiz var. Onunla katılmak ve kazanmak istiyorsanız videoyu atlatmadan ve hızlandırma sonuna kadar izlemeniz gerekiyor abicim. Yalnız oyunun petleri falan bile bir değişik, şu tiplere bakar mısınız? Bir korkunç, bir değişiklik, bir şeylik var abicim. Şimdi sizlerle birlikte oyuna başladık fakat şimdi bu oyunda ne değişiklik var, neler yapılabiliyor? Hızlı bir şekilde sizlere onu göstereceğim abi. Görmüş olduğunuz gibi klasik petlerimiz var ve burada abicim diyeceksiniz ki bu abi Pet Simulator'a falan benziyor, fakat gerçekten benziyor ama görmüş olduğunuz gibi üzerine tıkladığımız zaman böyle bizim içimizden bir şeyler çıkıyor abicim, böyle yıldız mıldız gibi böyle meteor düşüyor abi. Bildiğiniz meteorlarla birlikte şu görmüş olduğunuz coins'e zarar veriyoruz abicim, yani onu yok etmeye çalışıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi canı da bayağı fazla. Bu canı da nasıl azaltacağız abi? Tabii ki de oyunda Rabbit mantığı var. Rabbit atarak ve petler açarak kendi gücümüzü katlayacağız. Bakalım bu coinslerle neler yapabileceğiz? Gerçekten hiçbir fikrim yok ama sizlerle birlikte bunu da öğreneceğiz. Gerçekten oynaması <laughs> zevkli bir oyuna benziyor ve farklı bir yapıda oyun diye düşünüyorum açıkçası. O yüzden hızlı bir şekilde Rabbit'imizi attım abi. Hızlı bir şekilde buradan Rabbit'i kasacağım öncelikle. Biliyorsunuz ki bu tür oyunlarda pet önemlidir abicim. Ne kadar çok petiniz varsa o kadar hızlı gelişirsiniz diye düşünüyorum açıkçası. Bu sizlere her zaman söylediğim bir taktiktir. Şimdi hızlı bir şekilde sizlerle birlikte pet alacağız ama şu Rabbit'i atmak istiyorum bir yandan da hızlı bir şekilde abicim ki daha fazla gelişelim. Tıklamamızdan görmüş olduğunuz gibi otuz sekiz almaya başladık bile dostum. Yalnız bir dakika, şu petlerin tipine falan bakar mısınız? Gerçekten değişik tasarımları var derken şu kedicik bildiğiniz Pet Simulator X'ten çalmışlar gibi duruyor. Fakat bir bakacağız abicim, bakacağız. Hiç sıkıntı yok derken e, spawn egg diyor abicim. Bu ekler daha açılmamış, görmüş olduğunuz gibi desert egg falan diyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi farklı farklı mapler de var. Acaba farklı mapler nasıl açılıyor? Ona bakacağım hızlı bir şekilde derken burada görmüş olduğunuz gibi iki yüz elli tıklamaya arkadaşlar bir adet egg açabiliyormuşuz. Buradan da beş yüz K'yı açabiliyormuşuz. Gerçekten inanılmaz golden'ı falan olması gerekiyor bu sanırım. Ve cat çıkardık arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır abi. Egg muhtemelen en kötülerini çıkarmaya başlayacak bile. Görmüş olduğunuz gibi dog ve cat'i de çıkardık. Gelecek burada kırk beş ile yirmi beşi çıkardık. Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır abi. Şimdi birkaç adet kod buldum arkadaşlar, hızlı bir şekilde onları sizlere göstererek girmek istiyorum oyunda. Fakat şöyle hızlı bir şekilde petlerimizi kuşanalım. Güçlerini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ne kadar güçlüler ya. Yalnız bakın bu kadar güçsüz olmalarına rağmen bir tıklamamız yüz elli ikiye kadar çıkmış. İşte bu yüzden arkadaşlar petler çok ama çok önemli abi. Şimdi dört tane takabiliyoruz ve ben ondan önce kodlarımızı gireyim hızlı bir şekilde. Şimdi release diye bir kodumuz var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bunu gireceğim ve artı yüz elli tıklama veriyor. Oyuna yeni başladıysanız gerçekten işinize yarar diye düşünüyorum.
Ve free boost diye de bir kodumuz var arkadaşlar. Bu da bize boostlar verecek sanırım. Onu da güzel bir şekilde kullanarak şansımızı vesaire artırabiliriz diye düşünüyorum derken üç x tıklama veriyormuş arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel oldu. on beş dakika boyunca bir tıklamamız üç ile çarpılacak. Bu gerçekten ama gerçekten bizim için çok iyi oldu abi. Buradan derken hızlı bir şekilde petlerimizi güzel bir şekilde açmaya devam edelim. Bir yandan da arkadaşlar rabbit atacağız şimdi güzel bir şekilde ve hızlı bir şekilde de çok daha hızlı şekilde gelişeceğimizi düşünüyorum açıkçası derken dogumuzu da çıkardık güzel bir şekilde. Abi bize dog vermezler oyuncu, bakın arkadaşlar Jaack'i şanssızlığı da <laughs> yine de görüyorsunuz abi, gerçekten inanılmaz şans kendisi ve yüz k tıklamaya ulaştık bile neredeyse güzel bir şekilde derken zaten dört adet takılıyormuş. Şimdi bu kötü petlerimizle birlikte gidelim ve şu yeni map nasıl açılıyor ona bakmak istiyorum hızlı bir şekilde. Farklı farklı şeyler de var oyunda görmüş olduğunuz gibi abicim. Abi ablamıza bakar mısın? Kendini ne kadar iyi geliştirmiş Jaack diye geliştirdi diye düşünüyorum açıkçası kendini güzel bir şekilde. Sanırım mapler coins'te falan açılıyor diye düşünüyorum açıkçası. Bakalım abicim, görmüş olduğunuz gibi evet abicim şu görmüş olduğunuz pati coins ile birlikte yeni map açılıyormuş. O da sekiz K istiyormuş, bayağı bir istiyormuş abicim ama hiç sıkıntı yok. Jaack hızlı bir şekilde bunu da halleder diye düşünüyorum. Derken şurada abicim yüz yetmiş yedi K'lık arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Rabbit'te attım ve iki bin sekiz yüz elmasımız oldu. Bu elmaslarla ne yapılıyor en ufak fikrim yok ama kesinlikle bir işe yarıyordur diye düşünüyorum. Derken bir tıklamamız otuz K'ya kadar çıkmış bulunmakta görmüş olduğunuz gibi ve petlerimizin bu kadar kötü olmasına rağmen arkadaşlar otuz K tıklayabiliyoruz abi görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buradan egg açmak istiyorum açıkçası güzel bir şekilde ve beş yüz K'lık egglerden de açmanın zamanı geldi ve geçti abicim. Derken Süper Dog çıktı arkadaşlar. Şaşırtma çıkma oranı en fazla olandan çıktı tabii ki de. Hayır derken Star Cow çıktı abi, tipe bakın gerçekten tatlı gözüküyor ve çıkma oranı yüzde on ikilikmiş abicim. Gerçekten ama gerçekten çok işimize yarayacak. Güçlerinin kaç olduğunu en son bakacağım açıkçası, gerçekten korkuyorum çünkü kötü bir gücü varsa yani çok da işimize yaramaz. O kadar paramız da boşa gitmiş olur diyeceğim. Zaten Jaack'te de paradan çok ne var dostum, üç ile çarpıldığı için de bir yandan çok iyi para kazanabiliyoruz. Derken abicim birkaç tane daha açacağım. Star Como verirsen çok güzel olur. Star Bunny diyor. O abi gerçekten çok değerli olması gerekiyor bu. Derken gerçekten çok değerliymiş abicim. Çıkma oranı yüzde on beşlikten çıkarttık. Bu da güzel, hiç fena değil bence. Ve evet abicim gerçekten güçleri çok iyi. Şu tiplere bakar mısınız arkadaşlar? İnanılmaz gerçekten ya. Ama bir tıklamamız doksan dokuz K'ya kadar çıktı. otuz K mı ne oluyorduk abicim? doksan dokuza kadar çıktı. Gerçekten inanılmaz petler işe yarıyor ve arkalarında yıldız mıldız çıkıyor. Gerçekten çok tatlı bir animasyonları mevcut. Derken şimdi on milyon paramız oldu bile arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bir rebirth atmak istiyorum. Gerçekten Rebirth'te de çok daha fazla hızlı gelişebileceğimizi düşünüyorum çünkü. Ve şimdi coins'lere saldıracağım. Bakalım gücümüz falan arttı mı coins'ler üzerindeki saldırımız derken zaten otomatikmen alanına girdiğimiz gibi böyle vurmaya başlıyormuşuz. Ve coins'lerden kazandığımız para bence çok ama çok az. Hızlı bir şekilde rebirth atmak istiyorum o yüzden abicim tamam tekrardan bir rebirth'imizi basmış bulunmaktayız. Ve hızlı hızlı bu şekilde arkadaşlar rebirth atmaya devam edeceğim. dört yüz altı K tıklıyoruz abi, gerçekten inanılmaz bir tıklamamız yaklaşık dört yüz altı K'ya kadar çıkmış bulunmakta. Abicim neden bize coins vermiyorsun? Bir dakika, yalnız coins kazanamıyoruz. Neden <laughs> kazanamıyoruz? Gerçekten ufak fikrim yok. Hala saldırmaya devam ediyoruz abi. Eminiz değil mi saldırdığımızda peki çekeceğim. Acaba tam olarak yok olduklarında mı verecek? Gerçekten ufak fikrim yok. Ve biz bence bu yok olana kadar burada bekleyelim de arkadaşlar peki vurmamızı nasıl arttıracağız yani buraya? Gerçekten buraya attığımız hasarı nasıl arttıracağız? En ufak fikrim yok. Muhtemelen petler sayesinde artıyordur diye düşünüyorum. Petler her işimize yarıyor da bir dakika tekrardan bir bakacağım abi. Bence rebirth atmaya devam edelim güzel bir şekilde ve elli milyon para kazanmak üzereyiz bile abicim. Gerçekten elli milyon tık bayağı bir işimize yaramış bulunmakta. Tekrardan bir elli milyonluk rebirth attım abi, gerçekten inanılmaz. Şu coins'in de içinden geçmekteyiz. Bir dakika bir şeye bakacağım abicim. Rebirth attıkça muhtemelen bu coins'leri attığımız damage de artıyordur diye düşünüyorum açıkçası. Yani bir Orantısı bir alakası, ilgisi vardır. Yoksa gerçekten çok saçma olur dostum. Hadi bakalım hızlı bir şekilde yok etmeye devam edelim şu coinsleri. Gerçekten oyunun mantığı biraz garip. Hem Clicker var, hem Pet Simulator var, hem böyle değişik gerçekten Pet Simulator çakması ama Pet Simulator olmayan oyun oynuyoruz şu anda. Gerçekten inanılmaz değişik bir oyun ve şu olayı çok sevdim abicim, hızlı bir şekilde para kasabiliyoruz açıkçası. Bence en güzel şeylerden bir tanesi de bu. Ve tekrar tekrar durmadan rebirth atmaya devam edecek şimdi abicim, durmak yok görmüş olduğunuz gibi. Şu gemler de illaki bir işe yarıyordur, ne işe yaradığını en ufak fikrim yok ama onu da muhtemelen ilerleyen dakikalarda çözeriz diye düşünüyorum açıkçası abicim. Abi şu damage'e bakar mısınız? Gerçekten içinden geçmek üzereyiz güzel bir şekilde. Şu coinslerin bitsin de artık abi, hadi bakalım ya. İşimiz gücümüz var dostum, daha dizilt map'ini açacağız. Gerçekten çok merak ediyorum nasıl bir şey olduğunu. Yani acaba o zaman yeni yeni petler de açabileceğiz fakat yeni petlerin gücünün de çok fazla olacağını sanmıyorum. Yani bakar mısınız abi, bir dakika <laughs> bir yandan da rebirth atmayı unutuyorum açıkçası. Bir şekilde rebirth'imizi tekrar attık. Yani şu petlerin gücüne bakar mısınız? Birisinin sekiz, birisinin altı, dört falan gerçekten inanılmaz düşük güçleri var. Fakat bu oyunda muhtemelen bayağı da işe yarıyorlar görmüş olduğunuz gibi. bin yedi yüz para verdi arkadaşlar bize inanılmaz bir şekilde abicim. İyi mi kötü mü gerçekten hiç fikrim yok. Fakat otuz iki verdi bundan da bir anda. Gerçekten inanılmaz abi. Değişik şeyler oluyor şu anda görmüş olduğunuz gibi. Fakat yeni map açabilmek için sekiz K coins'e ihtiyacımız olduğunu biliyorum ve sekiz K coins biriktirmemiz gerekiyor bir yandan. Acaba tekrardan gidip böyle en pahalı ekten mi açsam abi? Belki daha iyisi çıkar falan diye düşünüyorum da sanmıyorum abi. Bir dakika, burada yükseltme var. Yükseltmeye de hızlı bir şekilde gideceğim. Yükseltmeden neler yükseltebiliyoruz, neler yapabiliyoruz onu da bir kontrol etmek istiyorum çünkü. Fakat burayı da yok ettik ve güzel bir şekilde iki bin altı yüz K coins'imiz oldu. Bir dakika abicim, uzaktan bile yok edebiliyoruz sanırım derken garip şeyler olmaya devam ediyor. Aa arkadaşlar bakın şimdi anladım olayı. Gemlerle birlikte buradan yükseltmeler yapabiliyormuşuz. Bu gerçekten çok güzel oldu. Şimdi ne yükseltebiliyormuşuz? Pet açma hızını artırabiliyormuşuz. Daha fazla rebirth butonu varmış. Daha fazla pet kuşanabiliyormuşuz. Bu gerçekten güzel ve özellikle hızlı bir şekilde bunu arttırmak ve açmak istiyorum. Güzel bir şekilde onu açtım. Ve daha fazla tıklama varmış. Buna da verdim güzel bir şekilde abicim. Gerçekten bence güzel şeyleri elmasımızı harcadığımızı düşünüyoruz. İyi ki o <laughs> yükseltmeyi de gitmiş açıkçası. Şimdi yeni petim güzel bir şekilde kuşanacağım. Ve gemler gerçekten çok işe yarıyor hızlı bir şekilde. O yüzden rebirth atmaya da devam edeceğim bir yandan. Durmak yok abicim, rebirth atmaya devam derken Starko geldi. Çok güzel oldu bu abi. Çıkmıyor yüz on ikilikten tekrardan bir çıkardık. Ve Star Dog geldi. Abicim bunlar pek star <laughs> değil ama yapacak bir şey yok abi. İdare edeceğiz arkadaşlar. Böyle ünlü olmayanlarla derken Star Free geldi. İşte gerçek bir ünlü abi böyle olur abi. Gerçekten inanılmaz ünlü şeyleri çıkarmış bulunmakta. Şu anda en iyilerini kuşanmaya devam edelim. Görmüş olduğunuz gibi abi. İki tane bunny'miz var. iki tane de kovumuz var ve bir tıklamamız yaklaşık dört milyona kadar çıkmış bulunmakta. Şu dört yüz altmış sekiz milyon tepten alacağım abi güzel bir şekilde. Ve dört tane takmışız Jack'cim. Unuttu mu dostum? Seri bir adet daha takma hakkın var. Hızlı bir şekilde onu takalım. Ve görmüş olduğunuz gibi beş adet petimiz arkamızda ordumuz ve dört buçuk milyon tıklamamız var. Hızlı bir şekilde o yüzden ek açmaya da devam edeceğim bir yandan derken bir rebirth daha attık ve otuz K elmasımız oldu. Bu otuz K elmasla birlikte bir pet daha alabiliyorsam bir pet diğeri daha alacağım. Fakat onun için güzel petler çıkarmam gerekiyor dostum bir yandan. Hadi bakalım oyuncum ne olursa güzel petler var abi derken Starcat vermeye devam ediyor. Hadi abi güzel bir şey var.
Abi Starkov çok iyi arkadaşlar. Bakın bu çıkması çok iyi. Bir tane daha verirsen abicim, bir iki tane daha verirsen çünkü bir adet daha slot alacağız inanılmaz bir şekilde. Bize lazım olabilir abi. Ne olursa güzel bir şeyler vermeye devam et oyuncum. Star Bunny verdi. Bu da güzel. Fena değil. Artık buna da sevinemiyorum çünkü Starkov vermesine de falan alıştım. Hızlı bir şekilde arkadaşlar ordumuzu böyle kovlardan, ineklerden, kedilerden, melodilerden yapmaya devam ediyoruz. Güzel bir şekilde derken kırk beş K elması kadar çıkardık. Ve buradan pet kuşanmayı takacaktım ki altmış K gelmiş istiyor. Bunun için hiç sıkıntı yok abicim. Tekrardan rebirth atmaya devam ederiz ve elli K oldu bile elmasımız. Paramızın sekiz yüz otuz beş milyon olmasını bekleyelim o zaman. on beş K'lık gemimizi de bu şekilde elde ederiz ve yeni bir pet takarız güzel bir şekilde ve yaklaşık bir tıkımız da arkadaşlar on milyona gelmek üzere. Bu da çok güzel bence. Yalnız biz coins kasmayı unuttuk abi. Bir yandan da coins kasalım ki yeni bir güzel bir şekilde açalım. Hadi bakalım abicim, çalışmaya devam abi, durmak yok derken on altı coins kazandık hızlı bir şekilde yok ettik. Gerçekten inanılmazsın dostum. Yalnız şuna bakar mısınız arkadaşlar? Petler bence coins kırma işinde de yarıyor. Şuna bakar mısınız? Erittik resmen ya. Zaten biliyorsunuz bunu düşünüyordum fakat işe yarıyormuş zaten derken altmış beş milyon abi çok iyi. Bak yeni map'i de açacağız. Yeni pet slotu da alacağız güzel bir şekilde. Ve şimdi yeni pet slotumuzu alıyoruz. Selamun aleyküm abicim, yeni petimizi de takabiliriz şu anda. Ve yeni map'i de hızlı bir şekilde açmaya gideceğim şimdi. Gerçekten inanılmaz güzel bir şekilde geliştiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bakın siz de Jaack'in uyguladığı taktikleri uygulayarak çok güzel ve hızlı bir şekilde gelişebilirsiniz. Abi Star Dog verme oyun, ne olursun Star Dog verme artık abicim, kafayı yiyeceğim ya, ne olursun güzel bir şey ver hadi. Star Cat vermeye devam ediyor oyun. Utanmaz mısın be oyuncum? Ne olursun hadi güzel bir şeyler vermen gerekiyor. Abicim bak Bunny'e de okeyim, hadi Bunny ver bye. Kov vermiyorsan da Bunny ver derken Star Dog verdi. Abi gerçekten inanılmaz. Çıkma oranı yüzde üçlükten verdi arkadaşlar. Bakın Star Dog da yani ördeğimiz de sarı olduğu için arkası da sarı. <laughs> Yani golden olduğu için gözükmüyor, tipe bakar mısın? Sadece gözlerini görebiliyoruz. Gerçekten inanılmaz bir oyun fakat bence aşırı zevkli, hızlı bir şekilde yeni petlerimizi kuşanalım abicim. E şunun gücüne bakar mısınız ya arkadaşlar, on iki gücü var, inanılmaz gerçekten. Bunu da kuşanamıyormuşuz. Ve görmüş olduğunuz gibi ordumuza katılmış bulunmakta Star Dog da abi güzel bir şekilde. Ve bir tıkımız on yedi buçuk milyon oldu bile abi. Gerçekten inanılmaz para kasabiliyoruz şu anda. Ve tekrardan şu Rabbit'i tanıtacağım abicim. bir buçuk milyara kadar neredeyse para kasabiliyoruz güzel bir şekilde ve yeni map'i de açabileceğiz şu anda. Görmüş olduğunuz gibi artık anında coins yerlerini yok edebiliyoruz neredeyse. Şuna bakar mısın abicim? Bitti, eridi artık coins dağı yok abi. Şuna bakın, gerçekten inanılmaz. Ve şimdi sırada yeni map'i açma zamanı. Selamünaleyküm. Evet abicim yeni map'i açacaktık. Selamünaleyküm. Ve yeni yeni ekler de açabileceğiz şu anda. Desert eklerini de açacağız güzel bir şekilde derken abicim buradaki coinsleri çok kolay ve güzel bir şekilde eritebiliyoruz artık. Jaack için çocuk oyuncağı oldu bunlar. Şimdi Jaack'cim hızlı bir şekilde gidelim ve yeni map'in eklerinden açmak istiyorum açıkçası. Bizim eklerden çok daha güçlü olduklarını düşünüyorum çünkü. Bir yandan da ama bir bakalım coins kasalım bakalım ne kadar verecek bize bir coins kasmamızdan. iki milyarlık coins'i yok ettiğimizde kaç para coins verecek gerçekten çok merak ediyorum. Ve hadi bakalım abicim, kırmak üzereyiz. Bitti, hadi hadi bitsin artık. Tamam hadi, tam çok güzel. on K arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi coins kasabiliyoruz iki milyarlık coinslerden ve bence Move Faster'ı da <laughs> almamız gerekiyor diye düşünüyorum şu anda bir yandan.
Çünkü gerçekten koşmamız, hızlı koşmamız önemli abi. Görmüş olduğunuz gibi böyle birazcık yavaş koşuyoruz derken abi bakın anında yok edebiliyoruz. Gerçekten inanılmaz güçlendik şu anda. Şu anda rabbit atmak istemiyorum açıkçası. Çünkü desert egg'lerinin kaç para olduğundan bir haberim yok. Bakalım abicim kaç para olduğunu derken yüz elli milyarmış. E, inanılmaz bir buçuk milyara da açabiliyormuşuz. Hızlı bir şekilde bir adet açtım derken Monkey verdi. Değerli bir şeye benziyor abi. Tipi de çok tatlıymış. Çıkma onu yüz on beşlikten çıkarmışız ilk açışımızda gerçekten ama gerçekten bu çok güzel oldu dostum. Monkey'in de gücü görmüş olduğunuz gibi on ikiymiş. Gerçekten çok güzel oldu ve tipi de çok tatlı gözüküyor arkadaşlar güzel bir şekilde. Ve görmüş olduğunuz gibi çöl map'inde açtık güzel bir şekilde abicim ve bir tıkımız otuz buçuk milyon kazandırıyor bize. Görmüş olduğunuz gibi bu oyunu da aşırı güzel ve hızlı bir şekilde geliştirdiğimizi düşünüyorum. Bu oyunun ikinci bölümünü istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz ve bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atıp yorum yapıp arkadaşlarınızla paylaşıp onları da abone ettirmeyi unutmayın. Bildirim zilini tüm bir şekilde açarsanız her gün on dört sıfır sıfırda atmış olacağım videoları kaçırmazsınız güzel bir şekilde abicim ve ilk yorum yapıp izleyen sizler olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Back to the past and Jack, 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 Jack. Watch out. Jack, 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 Jack.